Merhaba arkadaşlar, Bim Market'in 3 Temmuz Cuma günü getireceği ürünleri detaylı anlattığım videoya hoş geldiniz. Ben Ahmet Şentürk, buyurun başlıyorum. Dijitsu 43 inç Full HD uydu alıcılı televizyon 1400 lira. Özelliklerine bakalım. 1920'ye 1080 Full HD ekran, dahili Full HD uydu alıcısı var. USB girişi var, bilgisayar girişi var, 2 tane HDMI girişi var ve 2 yıl garantisi var arkadaşlar bu televizyonun. Devam ediyorum. Dijitsu üçü bir arada sanayi tipi vantilatör 200 lira. Evet, 3 ayrı kullanım şekli var. Dikkatlice bakalım. Masaüstü kullanım şekli, duvara asma kullanım şekli ve dikey kullanım şekli 200 lira. Şarjlı boyun tipi fan 30 lira. Arkadaşlar bu nasıl takılıyor? Bu şekilde bakın boyuna takılıyor. Batarya kapasitesi 1200 amper. Çalışma süresi 2 saat. Ağırlığı 185 gram. 360 derece dönebiliyor. USB şarjı var. 3 farklı hızlı çalışabiliyor arkadaşlar. Yalnız şöyle bir göstereyim size. Evet, ağzımızda maskeler varken bu Covid virüsünü ağzımıza doğru itmez mi? Video yorumlar yaparsanız sevinirim. Kullanan varsa açıklasın lütfen, sevinirim arkadaşlar. Devam ediyorum. Işıklı scooter 100 lira. Sinek uzaklaştırıcı pervane ilk defa geliyor. USB kablo veya 2 tane pille çalışıyor arkadaşlar. Fiyatı 50 lira. Ne işe yarıyor? Bakın sofraların ortasına koyuluyor ve sineklerin uzaklaşmasını sağlıyor. 50 lira. Starcom dijital yaz çiz sil yazı tahtası 40 lira. Bunun özelliklerinden bahsedelim. Yaz, çiz, tek tuşla sil. Mıknatıslı arka yüzeyi var. 10 inç yazı paneli gözü yormuyor. Mürekkep lekesi olmuyor. Evet arkadaşlar, mıknatıslı dediğine göre biraz manyetik bir olay bu. Daha önce kullanmadım ben bunu. Kullanan varsa yazsın lütfen. Fakir cam baskül 70 lira. Worldtech tıraş makinesi 60 lira. Kumtel cam set üstü ocak 340 lira. 8 mm cam 4 gözlü gazlı, otomatik çakmaklı, doğalgaz ayarlı, LPG dönüşümüne uygun, ankastre dönüşümüne uygun diyor arkadaşlar. Hem set üstü ocak hem de ankastreye dönüştürülebiliyor ama yalnız bu özelliği ücretliymiş. Fakir el mikseri 300 watt 90 lira. 4 bölmeli dolap, çok amaç dolap diye geçiyor. Genişliği 60, yüksekliği 140 santim, 190 lira. Buzluk termos 60 litre 140 lira.
Chef's tek fiyatlı çelik ürünler 14 santim tencere sağ taraftaki ve 16 santim sahan sol taraftaki 33 lira arkadaşlar. Chef's tava seti ikili 20 santim ve 26 santim tavalar bir arada 40 lira. Paşabahçe Habitat kase altılı set 20 lira. Paşabahçe Habitat pasta tabağı altılı set 20 lira. Paşabahçe Habitat ekmek sepeti 8 lira. Şöyle ekmeğiyle birden görelim, 8 lira. Dilimli baton borcam 14 lira. 7 parça rende doğrayıcı set ilk defa geliyor gene arkadaşlar. Quick Dicer marka 70 lira. Peki bunun özellikleri ne arkadaşlar? Sarı kapak limon ve narenciye sıkacağıymış. Açık yeşil olan şurası ince jülyen kesme aparatı. Koyu yeşil jülyen kesme aparatı. Turuncu olan şu arkadaşlar dilimleme aparatı. Kırmızı olan rendeleme aparatı ve siyah olan kapak da arkadaşlar sebze meyve tutucu kapak. Bu arkadaşlar ürünü açıklamış oldum size. Devam ediyorum. Bonera döküm ocaküstü tost makinesi 45 lira. Love marka kapaklı yuvarlak saklama kabı 3 lira. Naturlove standlı yaldızlı fincan seti 45 lira. Rakle uzun meşrubat bardağı geliyor üçlü set halinde. Bakın ağzının kenarında altın yaldız var. Yeşil rengi ve gri rengi de geliyor. Bakın renkleri de görüyorsunuz. Pembe rengi, yeşil rengi, gri rengi var. 3 bardak 10 lira. Aynı şekilde kısa meşrubat bardağı da geliyor üçlü 10 lira. Love Bloom sürahi 1 litre 9 lira. Tek fiyat plastik ürünler geliyor arkadaşlar. Onlarca ürün var. Teker teker sayamayacağım. Şöyle dikkatlice bakın. Resimleri geçireceğim şimdi. Tanesi 3.25. İkinci bölüm. Üçüncü bölüm. Dördüncü bölüm. Tanesi 3.25. Erkek streç günlük ayakkabı 35 lira. Gezer erkek terlikleri 15 lira. Kadın bantlı terlikler 15 lira. Kadın erkek fermuarlı şapkalar 18 lira. Çocuk Mercedes şapka 10 lira. Kadın Mercedes şapka 13 lira.
Piccolo Mondi ana kucağı maksimum 9 kilogram taşıyabiliyor. 90 lira. Sepetli çok amaçlı dolap. Yüksekliği 109 santim, derinliği 30 santim, genişliği 45,5 santim, 140 liraya geliyor arkadaşlar. Otomatik sıvı el sabunluğu 50 lira. Silikon bebek mama önlüğü 15 lira. 3 ayrı rengi var. Biberon 225 mililitre ve yanında da 125 mililitre olarak ikili set halinde 15 lira. İkili bebek emziği Bambino marka 7 lira. Anne bebek bakım çantası 4 ayrı rengi var, 30 lira. Özelliklerine yakından bakalım. 2 tane gözü var. 2 yan fileli bölmesi var. Ön cep termo gözü var. Sırt ve elle taşıma özelliği var. İkili beyaz bebek body 10 lira. Organik bebek ağız mendili dörtlü set 10 lira. Bebek alıştırma kilodu 13 lira. Bebek atlet şort takımı TRT Çocuk lisanslı arkadaşlar 9-12, 12-18, 18-24 ay bebekler için 18 lira. Simli lastikli bebek ayakkabısı 21 ile 25 numara arasında 15 lira. Pilsan sesli lazımlık ilk defa geliyor bu da arkadaşlar. 38 liraya gelecek. Küvet ve file seti 35 lira. Su kovası 10 litre 10 lira. Kuplu maşrafa 3 lira. İkili bebek altı 3 6 9 12 12 18 aylık bebekler için 16 lira. Emzirme bebek battaniyesi 98'e 98 santim, iki ayrı rengi var, 16 lira. Koordinasyon oyunu özellikle bebekler için boncukları tellerden geçiriyorlar, 25 lira. Geometrik şekiller oyunu 17 parçadan oluşuyor. Evet arkadaşlar, buradaki plastikleri buradaki çubuklara takıyorlar. Fiyatı 20 lira. Bultak oyuncak 12 parça 18 lira. Bebek puzzle'ı 6 ayrı modeli var, 10 lira. İlk kitaplarım renkler, şekiller, hayvanlar, ilişki kurma, zıt kavramlar ve sayılar olmak üzere 5 lira.
İlk 100 sözcük kartları arkadaşlar, bunlar kartlardan oluşuyor. İlk 100 sözcük, ilk 100 hayvan, ilk 100 meyve sebze olarak 3 ayrı paketi var. 15 lira. Pilsan havuzu toplu kaydırak 150 lira. Evet, nedir özellikleri? Maksimum 25 kilogram çocuklar için bunlar, bebekler için. Kaydırağın arkadaşlar merdiven genişliği 60 santim, yüksekliği 73 santim. Havuzun çapı 114 santim. Buradaki havuzun yüksekliği de 25 santimetre. Bir de yanında pompa var arkadaşlar. Fiyatı 150 lira. Yüzlü oyun havuzu topu var. Bu oyun havuzu topları gene Pilsan marka. Fiyatı 20 lira. Barbie prenses bebek geliyor. 28 lira. Mini Kent 40 parça takmalı sökmeli Lego'ya benzeyen oyuncak Pilsan'dan 28 lira. Basket potası ve topu arkadaşlar Dede Oyuncak'tan 20 liraya geliyor. Oyun hamuru sepeti 3 ayrı rengi var, bakın modeli var. 15 lira. Küçük Bay ve Küçük Bayanlar hikaye kitapları. Bay Mutlu, Küçük Bay Bayan İkizler, Bay Güçlü, Küçük Bayan Yardımsever, Bay Gıdak, Bay Küçük, Küçük Bayan Gün Işığı, Küçük Bayan Düzenli diye arkadaşlar 8 tane ayrı kitap, tanesi 3 lira. Dikkat ve zeka geliştirme kitapları tanesi 4 liraya geliyor. Evet. İşte bu ürünlerin hepsi arkadaşlar 3 Temmuz Cuma günü BİM marketlerde olacak. Sizlere ürünleri teker teker detaylı anlattım, bol resimli anlattım. Siz de böyle videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum.